Merhaba sevgili izleyiciler, Elifşah'la Hayata Dair'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bugün Cuma, hafta sonuna artık çok yaklaşmışken bakalım neler oluyor, neler bitiyor demeyeceğiz. Çünkü görüyorsunuz zaten astroloğumuz Bahar Zeynep'le size çok farklı bir konudan bahsedeceğiz. Hemen sana bir hoş geldin diyeyim ama Bahar'cığım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii biz böyle hafta sonuna girerken acaba yeni ay mı var, dolunay mı var diye düşünürken sen bizim karşımıza bugün çok bambaşka bir konuyla çıkıyorsun ve yine gökyüzüyle yeryüzünün ne kadar bağlantıda eş zamanlı olduğunu örnekliyorsun gibi. Efendim şimdi biz bugün daha önce duymuşsunuzdur, ben en azından duydum ama hiçbir fikrim olmadı. Mudraları konuşacağız. Acaba mudra nedir diye sorarak başlayayım mı sana?
Tabii ki mudralar aslında bize şunu söylüyor. Diyor ki senin vücudun bir bütün, senin varlığın nasıl elementsel anlamda bir dengeye sahipsen vücudundaki her bir bağlantı bu elementlerin doğru akışını sağlamak için sana destek olmak için var. Ve biz hem yaydığımız enerjiden sorumluyuz hem de yaptığımız hareketlerden sorumluyuz. Bir yandan da hani hep diyoruz ya, söz büyüdür, hareketler, hamleler büyüdür. Aslında mudra da kısaca bunu anlatıyor ve
Şimdi hemen senin şurada sözünü balla keseyim. Arkadaşlarım yazdılar. Sanskritçe kökeniyle bakıldığında demişsin ki sen mühür anlamına geliyor.
mühür. Evet, evet.
Ne kadar önemli ve anlamı yüksek, derin bir sözcük.
Tabii ki. Hı hı. Aynen. Orada bir jest, duruş, mühür, Tanrı'nın mührü anlamına geliyor. Hintler bunu böyle bakıyorlar. Aslına bakarsanız elinizi açıp dua etmeniz de bir mudradır. Ay kültünden gelir. Siz elinizi ay gibi yaparsınız. Bakın hilal olmuş oluyor.
Hı hı.
Ayın ışığını eskiden Sin tanrısının ışığını avuçlarına doldurup suratlarına sürerlermiş Sümerler. İşte yaptığımız her hamle, her hareketin aslında bir karşılığı var. Bu mudralarda bunu anlatıyor. Diyor ki sen diyor zihninin bilinçaltı düzeyinde tamamıyla ama tamamıyla durumlarını, hareketlerini, hamlelerini ve sağlığını etkileyebilmek için ateş, toprak, su elementlerini kullanarak vücudunla çeşitli denge haline gelmeye çalışırsın diyor.
Yani aslında benim buradan çıkarım yaptığımda net söyleyebileceğim, biz doğayla bütünleştiğimiz bir an, bir o hani hep diyoruz ya hiçlik makamı diye, oraya tabii ki ulaşmak çok zor ama anda olabilmek, yani pek çok farklı felsefede ve disiplinde aynı noktayı bu şekilde karşılıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu arada daha önce konuşmuştuk, şimdi arkadaşlarımdan rica edeyim elementleri de getirsinler bize, onları da bir taraftan görelim.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Şimdi şeye baktığımız zaman, <laughs> şimdi şöyle anlatayım ben size.
Lütfen devam ediniz Bahar Hanım. <laughs>
Bizim aslında ruhumuzun sürekli olarak dengede olmamız gerekiyor. Hani eskilerimiz derler ya, her koyun kendi bacağından asılır, sadece kendi halinle ilgilen. Bir gün öldüğümüzde bile tek başımızdayız. Aslında bu mudra diyor ki sen bilincinde, bilinç düzeyinde, zihinsel düzeyde tamamıyla ama tamamıyla öylesine kendinle ol ki zihnin subtil boyutla madde boyutu arasında dengede olsun. Kinden, nefretten, düşmanlıktan arınıp kendini seversen eğer, kendinin farkında olursan eğer vücudundaki bir takım rahatsızlıkları da ne yapabilirsin?
Çözersin.
Geçirebilirsin, çözebilirsin.
Öze dönmekten bahsediyorsun sanki, öyle değil mi?
Tabii ki. Aynen, öze dönmek. Yani kendinle ilgilen, kendi hayatınla ilgilen. İşte mesela hatırlarsanız Nikola Tesla'nın 369'unu çekmiştik. Orada da ne diyorduk? Diyorduk ki 15 dakika boyunca kendinize ne yapıyordunuz? Bunu yazdığınız şeyi gözünüzü kapatıyordunuz, var olduğunu düşlüyordunuz.
İmgeliyorduk, öyle değil mi?
İmgeliyordunuz, düşlüyordunuz, o düşte onu yaşıyordunuz. İşte burada da aynı şekilde her hareket 15 dakika yapılıyor. Yani sana diyor ki bu hayat koşturmacasında bir 15 dakika kendine ayır.
Değil mi? Bunu unutuyoruz. 15 dakika bize çok kısa gelse de o kısacık zaman bile zaman zaman yok bu çok fazla, buna vakit ayıramam gibi duruşlarımız oluyor.
Tabii ki. Hı hı. Aynen, vakit ayıramam diyoruz. Oysa insanın içine dönmesi çok farklı bir duygu durumudur. Yani ben bazen şey diyorum, hani bu işlerle çok fazla hemhal olmuş bir insan olarak bile bazen kendimi unuttuğumu fark ediyorum. O kadar koşturmacam oluyor ki bir dakika ya ben bugün 15 dakika kendime ayırmadım diyorum ve benim de yaptığım çeşitli tesbihatlarım ve çeşitli şeylerim var. Hemen onları yapıyorum.
Evet, sen de yapıyorsun bunları.
Evet yani anlattığım her şeyi yapıyorum.
Hatta söylüyorsun da yani bize de söylüyorsun programda, değil mi?
Tabii ki size de söylüyorum, şunu da yapın, bunu da yapın diyorum. Şimdi
Yani şimdi burada hemen şunu söyleyeceğim. Böyle basit el hareketleri gibi düşünmeyin demişsin.
tabii ki, kesinlikle.
Yani bunu biraz hani anlamlandırmak da gerekiyor, öyle değil mi?
Hı hı. Evet, anlamlandırmak gerekiyor çünkü aslında hangi parmağınızın ne anlama geldiğini de bilmeniz önemli. Şimdi geçen gün Plüto biliyorsunuz transiti değişti, kına yakmıştık. Böyle her öğrettiğimi, her yazdığımı yapıyorum, ellerim kınalı. Burada baş parmakta evren bilincimiz var.
Hemen bu arada pardon arkadaşlarımdan rica edeyim çünkü bunlarla ilgili biz de DSF'lerimizi hazırladık.
Hı hı. Evet.
Bir taraftan eş zamanlı görelim parmaklarla ilgili neyin ne olduğunu, yani bu bir diğer şeyden bahsedeceğiz.
Evet. Parmaklarla. Evet. Hı hı.
Görüntülerden değil de yazılarla olan DSF'miz, onu vereceğiz.
Evet. Evet. Şimdi hangi parmağın, evet, hangi parmak hangi anlama geldiğine bakalım şimdi.
Ne anlama geldiğini, evet bunlar.
Şöyle baş parmağımız evren bilinci, endişesiz olma ve ben güvendeyim demek baş parmağınız. İşaret parmağınız kişisel bilinç, mutluluğunuz, yaşamdan keyif alma ve kendinize değer vermekle alakalıdır. Aynı zamanda akciğer ve depresyonla alakalıdır.
Buraya masaj yaptığınızda bile çok farklı bir şekilde iyileşirsiniz. Orta parmak bilinç ve bilinçsizlik arasındaki sabırsızlıktır. Burada kalp vardır ve dolaşım sistemleriniz vardır. Buraya biraz masaj yaptığınız zaman bile çok farklı bir şekilde dolaşım sisteminizde bile hissedersiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, karnınızda gaz falan olduğunda, şiştiği zaman şu alt boğuma masaj yapmaya başladığınızda çok farklı hissedersiniz.
Ne diyorsun?
Rahatlatır sizi. Evet, gelelim yüzük parmağına. Ne yapıyoruz biz burada? Yüzük takıyoruz değil mi evlendiğimizde de? Bu bizim duygu dünyamız.
O yüzüğü de oraya boşuna takmıyoruz değil mi? Onun da bir anlamı var.
<laughs> Takmıyoruz tabii. Duygular, öfke ve merkezi sinir sistemimiz var. Aynı zamanda bizim yüzük parmağımız ateş elementidir. Biz buraya yüzük takarak o var olan duygu dünyamızdaki ateşi bir kelepçeleyip altınla birlikte mühürlemiş oluyoruz.
Burada da işte bu
Aslında tabii ki o yüzüğün bir anlamı var evlendiğinde oraya takmanın. Küçük parmak aynen şey gibi, Plüto gibi düşün, en küçük gezegen ya. Küçük parmak da o kadar çok içinde küçücük olmasına rağmen alt bilinci, yan ilkel anlamdaki bilinçlerimizi, korkularımızı ve güdülerimizi ve böbreklerimizle alakalıdır. Tabii ki böbreklerimizle alakalıdır.
böbreklerimizle alakalı. Orada mesela neler yapabiliriz? Yani bu senin bahsettiğin noktaları
Şöyle bir masaj bile yaptığınızda, bugün şöyle bir şey bile yaptığınızda etkisi çok farklıdır.
dokunduğumuzda, masaj yaptığımızda etkisi.
Hissedersiniz. Bunu mesela 15 dakika yaptığınızı düşünün. Hani ilk defa bir defa yaptığınızda olmaz ama bir 15 dakika boyunca şuraya masaj yaptığınızda çok gerçekten de çok farklı boyutlara gelmiş olursunuz.
O zaman sevgili izleyiciler, en azından otururken, çalışırken, televizyon izlerken, bizi izlerken şu an bile şöyle şöyle başlamakta fayda var.
Hı hı. Evet, fayda var kesinlikle.
Yani hiçbir şey yapmayacaksak da bakalım neler olacak.
Değil mi? Neler olacak? Ve her bir parmak bizim elementlerimizi veriyor. Bilginiz olsun. Baş parmağımız güneştir, yogi kültürüne göre. Şimdi bizde hem eter alemimiz, eter dediğimiz noktamız var, orta parmağa denk geliyor. Hem süptil boyutlarımız var parmaklarımızda, hem de element dengelerimiz var.
Subtil boyut dediğin nedir?
Hiçlik alemi senin tabirinle. Yani madde aleminden uzaklaştığımız, hani elektrik su faturalarını düşünmeden birazcık daha artık hani o aşkınlık düzeyine gelebilmek.
Maneviyat mı diyeceğiz? Maneviyat.
Şimdi bizim baş parmağımız ateş elementidir. Güneşi simgeler, astrolojik anlamda da güneşimizi simgeler. İşaret parmağı havadır. Burada nefes ve nefis vardır. Hani bizim İslam aleminde de sağ işaret parmağımızı kaldırarak eşedün getiririz ya, işte burada nefes ve nefis vardır.
Hı hı.
Orta parmak eterdir, uzay alemidir aynı zamanda. Yüzük parmağı bedendir. Olduğu gibi bedeniniz mühürlenmiştir astrolojik olarak ve buraya toprak diye bakarız. Ve küçük parmak su grubunu verir. Çünkü orada zaten işte bilinç ve alt bilinç vardı ya, oradan ilerleyebilirsiniz.
Çok ilginç ya Bahar, sen böyle anlatıyorsun böyle gayet hakim bir şekilde ama Aslında her şeyle ne kadar bağlantılıyız, değil mi?
Çok her şey birbirine bağlı, kesinlikle.
Hiçbir şey tesadüf değil yine.
Değil. Sağlıklı bir beden ve sağlıklı bir ruh zihnine sahipseniz mutlaka ama mutlaka bu elementlerin her birinin zaten doğum haritanızda dengeli olması gerekiyor.
Yine elementlere dönüyoruz yani orada.
Kesinlikle. Ben hep böyle ilk elementler dersini 4 derste anlatıyorum. Uzun uzun anlatıyorum. Diyorum ki bir gün seçim veya işte horari haritasına bile baktığınız zaman bu elementlerden yola çıkarak <laughs> bakacaksınız diyorum. Elementler önemlidir arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada ruh birliğine de hizmet eder. 5 elementin dengede olması. Bir yandan da şöyle anlatayım size. Bakın bizim elementsel olarak dengesiz hallerimiz aşk hayatımızı, maddi hayatımızı, maddi hayatımızı ve sağlığımızın her birini etkiler. O yüzden dengede durmak zorundasınız.
Etkiliyor değil mi?
Bir öyle mesela tabii mesela şimdi nöroşirurjik veya romatoid artrit dediğimiz hastalıklar mesela bunların hepsi elementsel dengesizliklerden oluyor.
Dengeye gelmek zorundayız bir şekilde.
Bayağı böyle gezegenlerin hastalıklarını da bir ara konuşuruz. Mesela şöyle eğer ki solar mesela çakralarınızın dengede olmasıyla da alakalı. Şimdi bazen insanlar bu çakra olaylarına ya da bu bizim anlattıklarımıza inanmıyorlar ama kendi farkındalıklarına erişerek yaşadıkları zaman aslında onlar çakra demeseler bile onu başka bir şekilde hani iman tahtası diyerek bile olsa farklı boyutlarda, farklı isimlerde ama biz zaten bunları işte tasavvufta adı farklı oluyor, Sakrinçe'de adı farklı oluyor ama aslında herkes öze ulaşmaya çalışıyor.
Aynı şeyleri yapıyoruz.
O yüzden şifalanmak için en başta dogmalardan ayrılmak gerekiyor. Şimdi şöyle bizim mudralar bilinç ve bilinçaltımızı etkilediği için bu kadar etkililer. Hani mesela çok efsanevi mudralar vardır. Sen de bana söyledin ya, bunu aslında reklam amaçlı da kullanıyorlar. Yok efendim zayıflama mudrası.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Orada siz sadece zihninizi kontrol altına aldığınız için aslında farkında olduğunuz için ve neyi neden aslında ben bak, bir yandan onu düşünürken diyorsun ki ha tamam bak ben aslında buradan dolayı bunu kaybediyormuşum ya da duygusal yeme bağımlılığım varmış, onu orada keşfediyorsun. Ama bunları yapabilmen için senin zaten bir içe dönmen gerekiyor. Bir kendinle yüzleşmen gerekiyor. Şimdi burada mudraları sık sık kullanırsak beynimizin belirli bölümlerini aktif ediyoruz.
Çünkü sürekli orada bir temas halindeyiz değil mi? Farkındalık gelişiyor ve zaten etkileyici bir durum olduğu için.
Tabii ki duruma gelişiyor. Şimdi bakın bizim aynı zamanda tatva dediğimiz vakitlerimiz var. Tatva vakti dediğimiz şey
Tatva nedir bu arada? Onu istersen ibadet vakti.
ibadet vakti. Evet. Ya şimdi bakın dinler birbirine çok benzer. Nasıl bizim 5 vakit namaz kılma ibadet şeyimiz varsa Tatva dediğimiz şey de elementsel anlamda içe dönüp doğum haritanızdaki element dengenize göre hangisi eksikse o vakitte o çalışmayı yapıyorsunuz.
O vakitte yaptığımızda daha fazla etkili oluyor gibi bir durum.
Dengeye geliyorsunuz. Evet, İslamiyet'te de 5 vakit namaz var. Burada da sana diyor ki doğum haritanda toprak elementi eksikse senin eğer ki 5. 3. 6. artık kaçıncı evlerin topraksa o ev ve o ev konularında sorunlar olur. Sen o ev konularına denk gelen işte vakitlerde, saatlerde bu çalışmaları yaparsan şifalanırsın.
Aynı şey diyorsun yani.
Yani aslında insanlar hep öze ulaşmaya çalışıyorlar.
Peki.
Şimdi tatvaları göre anlatacağız biz de. Prithvi Tattva dediğimiz şey toprak elementi, yüzük tatvası. Yüzük parmağımızla alakalı. Apas Tattva su elementi küçük parmakla alakalı. Agni Tattva ateş elementi baş parmakla alakalı. Vayu Tattva hava elementi işaret parmağıyla alakalı. Bakın bu Vayu Tattva aynı zamanda içimizdeki boşluklarla da alakalıdır.
Vayu Tattva diyorsun.
Hava tatvası içimizdeki boşluklarla alakalıdır. Her boşluk doldurulmak zorundadır. Siz boşlukları eğer doldurmazsanız dengesizlik yaratır. Aynı zamanda özellikle bağırsak bölgesi, mide bölgesi, mide ile ilgili hastalıklarda Vayu Tattva'yı çalıştığınız zaman gerçekten de çok önemli böyle şifalanmalar elde edersiniz. Ruhsal ve aynı zamanda da sağlıkla ilgili. Akasha Tattva eterik element orta parmaktır. Ve tattva aslında gerçeklik demek. Yani kendi gerçekliğine ulaşmaya çalışmak demektir.
Hep öz diyor. İşte bahsettiğin gibi öze dönmekten bahsediyoruz.
Öze dönmeye çalışmaktır. Şimdi burada
Burada Bahar bir sözünü keseceğim.
tabii ki.
Şimdi bizim görüntülerimiz vardı bu parmak hareketleriyle ilgili.
Hı hı. Evet.
Onları artık göstermeye başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii ki olur. Gösterebilirsiniz.
Evet.
Hı hı.
Onlarla. Şimdi ilki geldi.
Ama onlara daha aslında şey var. Vaktimiz varsa, yoksa şey yapabiliriz. Gösterebilirsiniz.
Evet.
Şey değil.
Şimdi bunlardan ben biraz bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Bunları nasıl yapacağız? Şimdi sen bize bütün parmakları anlattın.
Hı hı. Evet.
Zamanlardan da bahsettin.
Hı hı.
Nedir bunlar? Biraz bunların üzerine konuşalım mı?
Şimdi bu tatvanın, bu mudranın ismi Shivalinga. Bu Shivalinga gerçekten de yapmaya çalışın. Şöyle yapın. Bakın şöyle avucunuzu çanak haline getirin. Baş parmağınızı dik yapın ama çok dik olacak, gergin olacak.
Tamam.
Eliniz de gergin. Şöyle bastırın tam göğüs altınızda. Bastır. 15 dakika böyle bir dur bakalım neler hissedeceksin.
Zor ama ya.
Ama işte mesela burada tamamıyla kalp çakranla alakalı. Şuradaki çakrayı çalıştırıyor. Güç ve şifa veriyor. Bunu öğleden sonraya veya akşam yapman gerekiyor.
Sinan yapıyor musun?
Burada tamamıyla güç, kuvvet ve irade ile alakalıdır.
Güç, kuvvet ve irade.
İradeni güçlendirir ve tamamıyla ama tamamıyla bunu yaptıktan sonra bir rahatlama hissedersin. Kaslarını da rahatlama hissedersin.
Şimdi böyle biz ay kalbim daraldı diyoruz mesela. Hop hemen bunu yapacak mıyız?
<laughs> Yapabilirsin. <laughs> Aynen. Hop onu yapabilirsin. <laughs>
<laughs> Peki bir sonrakine bakalım mı?
Bir sonrakine geçelim. Bu aslında
Ay bu da pek bir rahatlama hareketi değil. Bunu zaman zaman böyle şöyle şöyle evet yapıyorlar.
evet. Tabii bu şöyle yapıyorsunuz. Bu Ganesha Mudra.
Bakayım Selçuk da yapıyor.
Evet, Ganesha Mudra. Ganesha Mudra, Ganesha mantrayı hatırladınız mı?
Evet onu konuşmuştuk.
Bolluk, bereket, bereketle alakalıydı.
Şöyle.
Bu tamamıyla rahatlamadır. Burada yerde sakince oturmanız gerekiyor. Bütün zihninizi boşaltmanız gerekiyor. Ve tamamıyla ağır ve yavaş bir şekilde birbirlerini çekmeniz de gerekiyor.
Şöyle.
Çekiyorsunuz, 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 çekiyorsunuz. Burada tamamıyla ama tamamıyla büyük bir açılma hissedersiniz.
Bir rahatlama, bir ferahlama gibi.
Rahatlamayı, bunu bıraktıktan sonra rahatlamayı hissedersiniz. Büyük bir rahatlama hissedersiniz. Burada tamamıyla bizim amacımız hem anne karnına dönmek, anne karnı travmalarını şifalamak, hem de hayatımızdaki blokajları, kalp çakramızdaki blokajları, sevgi alma verme ile ilgili blokajlarımızı, sevgi problemlerimizi, aşk problemlerimizi, eril dişil problemlerimizi çözmeye çalışırız.
Bu işe yarayan bir hareket diyorsun.
Özellikle kalp hastalarına tavsiye ederim bunu yapmalarını.
Tam o bölgeyi çok daha çalıştıracak.
Yani evet, mesela astım hastaları, KOAH hastaları, kalp hastaları, tansiyon hastaları, göğüs bölgesindeki rahatsızlıkları olanlara çok çok öneriyorum.
Göğüs diye belki düşünebiliriz. Peki o halde bir sonraki gelsin mi?
Evet, bir sonraki gelsin.
Onda da ne yapıyoruz? Şöyle mi? Şu.
Şu üç parmak.
Hı hı.
Evet, şöyle şunu böyle yatırıyorsunuz. Şöyle üç parmak bu şekilde.
Tamam, şöyle bir şey.
İkisini de.
Yapıyorlar şu an farkındaysan.
Tamam, evet.
<laughs> Stüdyoda hepimiz yapıyoruz.
Ama bunu gece yatarken yapın.
Ha öyle mi?
Tabii.
İkisini birden yapacağız.
Evet, ikisini birden yapıyorsunuz.
Şöyle.
Gece yatarken yapacaksınız. Bu Jüpiter, yani parmaklarımızın da hani gezegenleri vardı ya, <laughs> bunların hepsini bir araya getirmiş oluyorsunuz ve bir içsel denge sağlıyorsunuz.
Anlattın. Hı hı.
Olduğu gibi aslında psikolojik ve fizyolojik sağlığınızı kendinize, enerjinizi geri yüklüyorsunuz. Gün boyu kaybettiklerinizi aynen geri yüklüyorsunuz.
Şarj oluyoruz yani.
Özellikle burada tamamıyla ama tamamıyla negatif enerjilerden arınmak için birazcık daha rahatlamanızı sağlar. Ve bu da Kubera'da çok büyük bir mantradır. Bizde kebire denk gelir. Hatta Allahu Teala'nın El Kebir Esmaül Hüsna'sına denk gelen Kubera mantraya denk geldiği için de aslına bakarsanız geceleyin Allah'ın varlığını ve bütünlüğünü de anmış oluyorsunuz.
O yüzden gece yapıyoruz. Çok ilginç.
Evet, yani aslında şarj etmiş oluyorsunuz. Enerjileri kendinize geri çekmiş oluyorsunuz.
Peki hemen bir sonrakine geçelim. Çok kısa süremiz.
Vaktimiz kaldı. Evet.
Çok az vaktimiz var. Evet şimdi bunu da yapıyoruz. Yapıyor musunuz?
Evet, bunu yapalım.
Evet.
Kisepena Mudra.
<laughs>
Kisepena Mudra'da ellerimizi yormadan kendimiz istediğiniz şekilde tutabilirsiniz. Bunu bu şekilde tutabilirsiniz.
Hı hı.
Şöyle.
Çocukken böyle hani yapardık ya böyle bir şey ama şu iki aya birbirine tam denk gelip bastırmak zorundasınız. Buradaki amaç iki sağ ve solu iyice ittirebilmek. Bu da aynı şekilde negatif enerjilerden kurtulmak için sağlar. Bunu yapmaya başladıktan sonra şunu fark edeceksiniz. Yani bunları hep 21 gün yapın ama. 21 günün sonunda gerçekten büyük arınmaları fark ettiğiniz için artık bırakamayacaksınız.
Yani diyorsun ki o 21 gün süre devamlılık, alışkanlık edinmemiz için ondan sonra zaten yapacağız.
Evet. Konsantrasyon sorunu yaşayanlar, mesela hayata konsantre olamayanlar, zihni yorgun olanlar bunu yapsınlar. Hani ilaç almaya çok gerek yok, bunu yapmanız yeterli.
Harika.
Mesela işe başlamadan evvel bunu yapabilirsiniz. Büyük bir konsantre şey verecektir. Bir diğerine bakalım.
Hemen bakalım, bitireceğiz çünkü.
Varuna Mudra, Su mudrası.
Hı hı. Bunda da
Burada tüm hastalıkları iyileştirir, cilt kuruluğunu değiştirir, vücuttaki bütün su dengelerin hepsini yerine getirir. Aynı zamanda kas erimeleri, kemik erimeleriyle ilgili sorunları çözer. Hatta mide bağırsak iltihaplarını şey yapar. Bu tarz hastalıklarınız varsa, vücudunuzda su dengesizliği yaşıyorsanız, cildiniz çok kuruysa, cildinizin pırıl pırıl parlamasını istiyorsanız, burada tamamıyla 10-15 dakika yapın, konsantre olarak yapın.
bak neler söylüyorsun Bahar.
Hem bedeninizi şifalar hem ruhunuzu şifalar. Özellikle tedavi gören kadınların yumurtalıkları ile ilgili tedavi görenler, bağırsakları ile ilgili tedavi görenler, mide ile ilgili problemleri olanlar bunu yapsınlar. Bana da dua edecekler. Benim de yaptığım bir mudradır bu.
Harikasın. Bahar'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Süremiz doldu ama her şeyi de sığdırdık sanki.
Vayu mudra kaldı, hava mudrası kaldı.
Bir tane daha mı kaldı?
Evet, bir tane daha kaldı.
Hemen o zaman çok tamam, hızlıca onu da alalım.
En önemlilerinden bir tanesi. Şimdi Vayu Mudra bahsettiğimiz hava elementiyle ilgili, hani dedik ya içimizdeki boşlukların kalmaması gerekiyor. Burada romatoid artritten gut hastalığına kadar evet bahsettiğim mudra bu.
Bahsettiğim.
Bu gerçekten önemli bir mudradır. Felçleri, servikal hastalıkları, romatizmal hastalıkları, romatoid artritleri, aynı zamanda nörolojik rahatsızlıkları ve nöronların hepsini güçlendirir ve sizi daha sağlıklı kılar ve vücudunuzdaki hava merkezlerinin hepsini boşaltarak vitamin ve minerallerin dengesini sağlayan bir mudradır. Ondan dolayı mutlaka ama mutlaka bunu yapmalarını öneriyorum.
Harikasın.
Herkese şifa olsun.
İnşallah. Şimdi tabii internette özellikle çok fazla bilgi kirliliği var dediğin gibi, işte izleyicilerimizden gelen sorular aslında onlar şey değil.
Evet. Hı hı.
Buradakiler bahsettiklerimiz öz ve doğru olanlar.
Öz.
Bunu da altını çizelim.
Evet. Kesinlikle.
Ben hemen sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, astrolojiyle birlikteydik. Bahar Zeynep bize astrolojide yıldızlara dair. Bir dakika ya, bunu ben olmadı. Astroloji birlikteydik olmaz.
Ama olmadı.
Hemen senden döneyim.
Evet. Ne diyeceğim? Dur.
Sen bir şey deme. Ben direkt <clears throat> kapatıyorum o zaman. Ne yapalım?
Ben herkese şifa olsun diyeyim. Evet.
Ben de. Çok teşekkür ediyoruz Bahar'cığım tekrar.
Şifa olsun herkese.
Evet sevgili izleyiciler, bu bölüm birazcık böyle geçirdik. Efendim şimdi sırada turizm var.